Hepinize selam arkadaşlar. Bugün babamla birlikte soru sorma. Bilmeyenler kafasını soğuk suya sokacak. Sonra buz koyacağız. So- soğuk soğuk buz gibi.
Hep birlikte buz atalım hadi.
Atma.
Evet arkadaşlar bugün sorular soracağım. Ee, bu soruların cevabına göre herkes başını soğuk suya sokup çıkaracak.
Tamam.
Sen de az koy.
Sorunun cevabını eğer ikisini de gösteriyorsa ikisi de suya sokacak.
Ben de az koydum.
Baba çok soğuktu sen.
Yerine geçer misin?
Anne çok mu?
Tamam sana da verdi. Hadi bakalım.
Anne ama kendine çok mu oldu?
Soruları babamıza... Sana da var. Yaşınıza göre o da babana.
Ama babam, babama çok mu oldu?
Babacım.
Anneciğim.
Hadi sonra ben başlayalım.
Tamam sana birazcık az vermiş ama baban da büyük olduğu için. Evet. Hazırsak sorulara başlıyoruz.
Başla.
Evet. Kim daha yaramaz? Birbirinizi gösterebilirsiniz.
Oh.
Aa.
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 Ben ikiniz de gösteririm. O yüzden ik- Evet.
Koy ellerini buraya. Hareket etme. Heh.
O yüzden ikiniz de.
Annen sokacak karar verecek.
Evet. İkiniz de yaramazsınız.
Hayır.
Sen de yaşına göre çok yaramazsın.
Hayır.
<laughs> Evet.
Ah.
Nasıldı? Güzel miydi?
Bu çok güzeldi.
Aa.
Evet hemen kızımın havlusuna veriyorum. Sil bakalım. Hemen diğer soru. Diğer soru. Havlularınızı önünüze koyabilirsiniz. Evet. En çok abur cuburu kim yiyor?
O kesin o.
Aa, aa.
Kesin o. Bak bununla hiç batırmam kafama be. Kesin o.
Aa.
O.
Evet.
İkimiz.
Sen. Şu anda en çok abur cuburu sen yiyorsun.
Hayır evet evet. İki bir. Hadi.
O yüzden hadi.
Şu an ben amacımı yemedim ama.
Ellerini koy yana.
Şu an yemeyebilirsin.
Haksızlık bu.
Değil değil. Her gün abur cubur istiyorsun.
Hayır baba, baba sen sokma ya.
Tamam ya.
Korkutuyorsun sen.
Tamam. Hadi bak.
Ben kendim sokuyorum.
Hayır kendiyle annem bastıracak.
Ama çok çok musun?
Çok sokacağız evet.
Hayır.
Kural gereği bütün surat gömülecek suya. Tamam.
Avluya al avluya böyle.
Nasıldı? Nasıldı?
Müthiş!
Müthiş.
evet. Üçüncü sorumuz geliyor arkadaşlar.
Oyunun, oyunun en arkasında sürü küçük bir ceza var.
Ne var?
Belki sana da ceza vereceğim hazırladım.
Aa.
Valla.
Üçüncü soru geliyor.
Hadi bakalım.
Kim daha uykucu?
Bak.
O aşkım ikiden aşağı kalkmıyor bak. Otur yerine.
Bak. Bak. Benim bunu benim.
İkiden aşağı kalkmıyor.
Kalkıyor.
Kim daha uykucu ben size söyleyeyim mi?
Oh oh. Aa, hiç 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 vallahi hiç.
İkiniz de.
Böyle dur öne doğru.
İkimiz.
Sen de uykuyu çok seviyorsun.
Dur batırma annem batıracak.
Sen de uykuyu çok seviyorsun. O yüzden ikiniz de. Hadi. <laughs> Evet çıkabilirsiniz.
Havlum nerede?
Sevdiniz herhalde suyu.
Havlum nerede?
Ay.
Evet. Şimdi dördüncü soru.
Ay.
İyi misiniz?
Arkadaşlar dondum.
Devam mı?
Dondum ben de dondum.
Devam mı iyi misiniz?
Babam.
Devam devam.
Tamam. Şimdi dördüncü soru.
2-2 mi? Yok. 3-1. 3-2. Benim bir kere batırılmadı kafam.
Evet, evet. Şimdi
Kazanıyorum, kazanıyorum.
Alın bir saniye ben hemen şöyle notlarımı da alayım kim artı da görelim. Evet. Şimdi söylüyorum.
Söyle. Önünü böyle koy bekle annem bastıracak.
En dağınık kim?
Birlikte.
Bence de.
Hayır ben şu an ben şu an odamı topladım.
Evet bugün düzenliydi.
Ama bugün düzenli olabilir. Genel olarak dağınık.
Hayır, hayır. O, o kafasını sokacaklar hepsi.
Hayır ama o da dağınık.
Evet doğru söylüyor ama onda kararsız kaldım. Şimdi kızımdan rica ettiğimde toparlıyor. Bazen unutuyor görevlerini.
Ama ben top söylemeden süpürge yapıyorum sana.
Sen de to söylemeden yapmıyorsun. Çok nadir yapıyorsun. O da senin gibi. O yüzden <laughs> tamam mı?
Bir bir.
Evet, hayır.
3-3.
Üç üç.
Tamam. Şimdi
Dört.
diğer soruyu soruyorum. Kim daha çok para harcıyor?
Babam. Bu, bu,
Kızım.
Soruları baba hazırladığı için okumakta zorlandım bir tanesine.
Kızım.
bu konuda.
Kim daha çok para harcıyor?
Kızım.
Kızım.
Evet.
Anne ben nasıl kararlıyım?
Kalk.
Ben çocuğum da.
Anneciğim sana kıyamadığımız için e, istediğin her şeyi alıyoruz. O yüzden.
Nasıl ben?
Allah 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 sizin istediğiniz için oluyor öyle şeyler.
Hayır.
Hayır ya olur mu kanka ya?
Anne ben şunu istiyorum, babam bunu istiyorum diyorsun ve alıyoruz sana kıyamıyoruz.
Bak.
Hadi bakalım. Her gün dondurma istiyorsun, abur cubur istiyorsun.
Ya baba ya sen neden soktun Allah aşkına ya?
Hey ben sokacaktım her yeri ıslattın çocuğun.
Ben yanlışlıkla bastırdım ya.
Neyse tamam hadi bakalım.
Hazırlık ben de bastıracağım seni.
Tamam yeter ama.
Neyse hadi bakalım. Diğer soruya geliyoruz.
Gel.
Dur.
Kim daha çok gezmeyi seviyor?
O da Kezban Sena.
Evde duramayan hanginiz?
O da Kezban Sena.
Evet, o da Kezban Sena.
Hayır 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 sen sen.
Bilerek sokacağım bana ne?
Hayır.
Anneciğim.
Bana ne ben bilerek soktum.
Oyunun sonunda, oyunun sonunda, oyunun sonunda, oyunun
Bilerek soktum ben.
Hayır, bak bir şey söyleyeceğim.
sonunda. Otur.
Baba e, yemini suyunu ver, evde hep oturur anneciğim.
Hayvan mıyım lan ben?
Baba hep böyle oturmayı seviyor. O yüzden gezmeyi sen seviyorsun.
Hadi bak.
Maalesef yine sen suya.
Çok taşırma suyu hadi.
Hadi yine sen suya.
Taşıyacağım.
Hayır Allah var hadi.
Hadi bakalım.
Ben sofra bezi koydum.
Ben sokacağım.
Hayır hayır.
Hayır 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 hayır, hadi. Sok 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 sok. sok. Tamam. Evet.
Yalnız sen var ya bu oyunu çok sevdin ha değil mi?
Aa. Şimdi bir dakika dur. Dur. Durur musun?
Bir saniye sakin ol.
Durur musun? Oturur musun yerine? Otur. Şöyle tamam.
Hırçınlaşmıyoruz. Evet.
Şimdi iki farklı öndeyim değil mi ben?
Tamam evet.
Heh, son soru mu?
Son soruyu anneciğim.
Hadi böyle sor.
Son soruyu sürprizli soruyorum.
Hadi. Ah.
Evimizin minik civcivini en çok kim seviyor? Ela'yı en çok sevenler.
Ben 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 ben.
O zaman herkes suya.
Ben, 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 ben.
Herkes suya hadi. Kim uzun süre kalacak? Ela en çok seven en çok kalandır. O inanmam için en çok kalan.
Ah.
E, ikiniz de çıktınız.
Evet şimdi soruları bildik. Kim kazandı, kim kaybetti, kimin cezası ne? Hadi.
Evet şimdi maalesef sen kaybettin.
Olsun. Bir sonrakine yenersin değil mi?
Evet. Aslında kaybeden de yok ya.
Solucan.
Ah ah.
Daldır.
Daldı.
Daldır.
Eyvah eyvah tamam. <laughs> Tamam gel şimdi. Ben cezayı belirleyeyim mi?
Ah. Evet. Herkes önünü dönsün ama.
Ama herkes ama herkes kameraya evet. Herkes kameraya baksın. Arkadaşlarıma baksın.
Herkes bak oraya. Hadi.
Evet herkes kameraya bakacak. Oturun bakalım. Cezayı ben belirleyeceğim.
Otur. Otur. Suya bak sadece.
Tamam mısın?
Sadece suya bak böyle eğil.
Evet suya bakın.
Kaldır kafanı suyun içine doğru koy. Heh, şöyle. Heh. Kaybeden ceza yiyecek. Aa! <laughs> Al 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 al. Evet Kezban Sena pes etti. Kazanan baba.
Tebrik ederim.
Hadi.
Hoşçakalın.
Güle güle.